Bütün kadınlar belki yaşıyor ama bizim coğrafyamız için konuşabilirim ki kadınların yükü erkeklerden her zaman çarpı iki, çarpı üç. Büyük şehirlerde çalışan kadınlar için söylüyorum. E, asla feminizm falan yapmıyorum şu an ama bir erkeğin benden üstün olduğunu ispat edebilmesi için benim gücümle yapamadığını bana yapıyor olması lazım ki ben ona saygı duyayım. E senin yaptığın her şeyi ben zaten yapıyorum. Hatta çarpı üç yapıyorum. O zaman niye sana saygı duyayım ki? Sen benim heykelimi dik tam tersine. Çünkü ben senden çarpı üç misli uğraşıyorum. Ha şu olabilir. Hani demin açılışta söyledik ya, New York'taki cin fabrikası bin sekiz yüz elli altı mı elli yedi mi ne yıl? Eşit çalışmaya eşit ücretle ortaya çıkmış iş. bin sekiz yüzlü yıllarda da böyleymiş, şimdi de böyle. Aynı eğitimdeyiz. İkimiz de atıyorum aynı üniversitede okuduk, aynı bölümleri bitirdik, aynı yaştayız, işe gidiyoruz, aynı mesai veriyoruz. Ona verilen para atıyorum üç ise bana verilen iki ya da iki buçuk. Bu benim e, aptal olduğumu göstermez. Bu ataerkil ve geri zekalı bir sistemin kurbanı olduğumu gösterir. Ve bunun için kadınlar yıllardır bitmeyen bir uğraş veriyorlar. Bu şey değil, hani o feminist, feministlikteki söylem bu değil, o özgürlük, o şu bu falan. Bunların hepsi hikaye bana göre. Çünkü Tanrı iki cins yaratmış. Bir aile olabilmemiz için bir kadına ve bir anneye ve bir babaya ihtiyaç var. Ama benden üstün olduğunu ispat et, etmek istiyorsan benim yapamadığımı yap ki o zaman yüce ol. Çünkü de hiçbir şey değişmedi ki. Hala hiçbir şey değişmedi. Ben Bakırköy'de doğdum, hayatım hep İstanbul'da geçti. Ama ben D N A'mıza işlenmiş olan annelerimiz, anneannelerimiz, hangimizin annesi acaba şu an benim şiirde yazdığım şeyi yaşamadı? Ve hangimizin annesi hayatından çok mutluydu? Ah babanla peri masalına benzeyen bir aşk yaşadık. Elimi soğuk sudan sıcak suya sokmadı falan. Bugün ülkedeki profesör kadınların çoğu evlenmemiştir. Acaba hiç düşündünüz mü neden? Kadın profesörlere bakın. Ben bir şiir etkinliğinde tanışmıştım Bahçeşehir Üniversitesi'nden bir kadınla. Sonra ilgimi çekti. O onun cümlesiydi çünkü. Çok az evli prof var kadınlarda. Çünkü seçmek zorundasın. Ya onu seçeceğim, akademik yolda ilerleyeceğim ya da bu. Kariyer de yaparım, çocuk da yaparım, onu da yaparım, bunu ebeni yaparsın. Neyi yapacağım? Üç misli üstünden silindir geçiyor o zaman. Olmuyor yani. Sonra benim gibi militana dönüşüyorsun tabii. Ee, Anadolu